بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı bir kan pıhtısından yaratmıştır. Oku. Rabbin en büyük ikram sahibidir. Kalemle yazmayı öğreten ve insana bilmediği şeyleri bildiren O'dur. Yüce Allah doğru söylemiştir.
Yüce Allah'ın dağlara taşlara teklif ettiği, ancak insanın taşımayı kabul ettiği mukaddes emanet, 1400 yıldır zihinlerde taşınmış, kalplerde yer etmiş, Müslümanın hayat kitabı, ruhlar için şifa, bitmek tükenmek bilmeyen rahmet kaynağı olmuş, elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bugünlere kadar gelmiş ve kıyamete kadar da hafızların zihinlerinde taşınmaya devam edecektir. Allah emanetini koruyacak, ancak inanmış kimseler bununla şereflenecek. Allah'ın kelamı annelerimiz Hazreti Hatice ve Hazreti Ayşe radıyallahu anhumanın fedakarlığı ile desteklenmiş, İslam'ın ilk şehitleri ve müminlerin anneleriyle bugünlere ulaşmıştır. İslam'ın ilk günlerinden itibaren haneler Kur'an'la aydınlanmış, gönüller onunla huzur bulmuş, nesiller Kur'an'la temizlenmiştir. Bugün de insanlık ancak Kur'an'la kurtuluşa erecektir. Bugün Kur'ani ahlaka her dönemden daha çok ihtiyacımız var. Kur'an ahlakını kendisine yegane süs kabul eden nesillere ihtiyacımız var. Malıyla, evladıyla Kur'an yolunda revan olmak isteyen fedakar anne babalara ihtiyacımız var. Hayatını Kur'an ilmine adayan, bu yolda fedakarlık yapacak, inanmış, güzel ahlaka sahip nesilleri yetiştirecek geleceğin annelerine ihtiyacımız var.
Bir Kur'an bülbülüne sahip olmak, cennette makam verilip taç giymek istemez misiniz? İşte dünya ve ahiret saadetinin kaynağı Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde öğretmeyi hedefleyen, Kur'ani ahlakı egemen kılmak için gayret sarf eden, Kelamullah'ı zihinlere nakış nakış işleyen Terme Ahmet Bey Kız Kur'an Kursu. Kursumuz 1980 yılında Kazım Seyrekli ve mahalle halkının desteğiyle yapımına başlanmış, 1989 yılından itibaren merhum Yusuf Yavuz Hoca yöneticiliğinde yatılı erkek hafızlık kursu olarak hizmete başlamıştır. 2010 yılından itibaren kursumuz Kız Hafızlık Kur'an Kursu olarak hizmetine devam etmektedir. Terme ilçesinin bağrında şehir gürültüsünden uzak, doğayla iç içe, ferah ortamıyla hafızlık eğitimine imkan sağlamaktadır kursumuz. Diyanet İşleri Başkanlığımızın himayesinde, ilçe müftülüğümüzün gözetiminde, derneğimiz desteğiyle ve hayırseverlerin katkısıyla Kur'an eğitimi yapan kursumuz, 120 yataklı öğrenci kapasitesi, aile sıcaklığındaki ortamı, sosyal aktivitelerle desteklenen eğitim öğretim programlarıyla tecrübeli hoca hanımlar nezaretinde faaliyet göstermektedir. Ahmet Bey Kur'an Kursu, 5 katlı fiziki yapısıyla, geniş iç mekanıyla öğretmen ve öğrencilere sıkılmadan eğitim ve öğretim imkanı sunarken, diğer yandan kurs içerisinde ve dışında rahatça spor yapabilme fırsatını da sunmaktadır. İnsanın ilk öğretmeni annedir gerçeğinden hareket eden kursumuz, geleceğin anne adayı olan yavrularımızı Kur'an ahlakıyla yetiştirmeyi kendisine vizyon edinmiştir. Diyanet İşleri Başkanlığı müfredatı kapsamında 4. sınıfı bitiren öğrencileri kabul eden kursumuzda hafızlık eğitiminin yanında fıkıh, akaid, siyer, tefsir ve hadis gibi dersler de okutulmaktadır. Kursumuzda hafızlık yapmak niyetiyle gelen öğrencilerimiz 5. 6. 7. ve 8. sınıflarda okurken hem okula gidip hem de hafızlıklarını yapabilmektedir. Okul derslerinin etkilenmemesi için akşam etüt saatlerinde yardımcı öğretmen gözetiminde okul derslerine yardımcı olunarak bu zorlu eğitim süreci başarılı bir şekilde aşılmaktadır.
Kesintisiz eğitimini devam ettirirken yıl kaybı olmadan hafızlık yapmak mümkün olduğu gibi öğrencinin durumuna göre hazırlanmış hafızlık programları sayesinde öğrencinin isteği doğrultusunda ara vererek hafızlık eğitimine imkan vermektedir. İmam Hatip Lisesi'ni açık öğretimden okuyarak hafızlık yapmak isteyen öğrencilerimiz bir yandan hafızlığını tamamlarken diğer yandan da lise diplomasına sahip olmaktadır. 7'den 70'e herkese Kur'an öğretmeyi hedefleyen Ahmet Bey Kur'an Kursu, ağaç yaş iken eğilir düsturunca taze dimaları Kur'an'la buluşturarak 4-6 yaş dini eğitim veren sınıfları sayesinde geleceğe umutla bakmamızı sağlarken, yetişkin bayanların da gündüz Kur'an öğrendikleri bir Kur'an mektebidir. Öğrencilerimizin bilgi, görgü ve kültürlerinin artmasını sağlamak, yoğun ders ortamından sıyrılarak motive etmek amacıyla çeşitli organizasyonlar, piknikler ve geziler düzenlenmektedir. Allah'ın kendisine verdiği malı, onun yolunda harcayan fedakar hayırseverler sayesinde geçmişte olduğu gibi bugün de Kelamullah'ı zihinlere nakşedilmektedir. İslam'ın güzel ahlaklı kızları, geleceğin iman sahibi nesillerini yetiştirecek anneleri Kur'an'la yeşermektedir. Fedakarca ve özveriyle çalışan öğretmenleriyle, karşılığını yalnız Allah'tan bekleyen dernek ve çalışanlarıyla Ahmet Bey Mahallesi Kur'an Kursu bu şerefli yola hizmet etmeye devam etmektedir. Gönüllerimiz Kur'an'la buluşsun, sizin de evinizde en az bir hafız olsun.